Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci videomla karşınızdayım. Tekrardan bir altcoin videosu çekeceğim. Zcash'i konuşacağız, YFI'yi konuşacağız, Waves'i konuşacağız. Ama altcoin videolarıma başlamadan önce hep yaptığım hatırlatmayı yapmak istiyorum. Çünkü ilk defa izleyen arkadaşlar da oluyor bildiğiniz üzere. Bütün altcoin videolarımda konuştuğum pariteleri bildiğiniz üzere TradingView hesabıma ekliyorum arkadaşlar. TradingView profilimin linkini de videomun açıklamalar bölümünde bulabiliyorsunuz. Oraya tıklayıp bu sayfaya ulaşıyorsunuz. Bazı arkadaşlar açmalarına rağmen tabloları göremiyorlar. Onlara tek tavsiye edeceğim, şuradan dil ayarlarını İngilizce yaparlarsa en azından tabloma bakana kadar problem yaşamayacaklardır. Böyle bir ben İngilizce kullandığım için TradingView'u böyle bir problem yaşanıyor. İlginç bir şey ama ne yazık ki böyle. Bunların interaktif tablolar olduğunda hep hatırlatıyorum. Cep telefonlarında interaktif olarak gözükmüyor ama web sitesi üzerinden görülebiliyor arkadaşlar. Mesela dün Dash'ı ekledim ben buraya 31 Aralık tarihinde. 2 gün önceki altcoin videomda konuştuğum paritelerden biriydi zaten. Dash'ta mesela şu play tuşuna bastığınızda 30 Aralık'tan bu zamana ne olduğunu görüyorsunuz. Şu desteği konuşmuştuk. Bu destekten de tepki aldığımızı görüyoruz böylece arkadaşlar. Dolayısıyla altcoin parite, ilgilendiğiniz paritelerle alakalı video çektikten sonraki süreçte bir sonraki videoya kadar buradan son güncellemeleri takip edebilirsiniz diyorum ve hemen içeriğime geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Zcash ile başlıyoruz. Bu sefer bu tabloda en son bu pariteleri konuştuğumdan beridir bayağı bir zaman geçti. Çok fazla da fiyat hareketi olduğu için çok da fazla güncelleme yaptım bu tablolarda. Bu akşam itibariyle güncel hallerini de yüklemiş olacağım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ayrıca bu video muhtemelen Türkiye saatiyle 20 ve 21 aralarında size ulaşacak. Şu anda 16.20'de çekiyorum. Geç yüklememin sebebi şu. Aynı anlarda yüklediğimde Bitcoin videomla bunun arasında karışıklık oluyor. Yani insanlar hangisinin önce gelirse onu izliyor. Dolayısıyla o karışıklığın önüne geçmek adına ben altcoin videolarımı mümkün olduğunca biraz en azından ikisi arasına bir 5-6 saatlik bir zarf koyarak yüklemeye gayret ediyorum. Gelelim Zcash'e arkadaşlar. Öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu dikey çizgi en son bu pariteleri konuştuğumuz tarihi gösteriyor. Nitekim 19 Aralık tarihinde konuşmuşuz. Şu pembe mor arasındaki renk olan dalgalı çizgi 21 EMA'yı, yeşil olan 55 EMA'yı temsil ediyor. Nitekim günlükte baktığımız için ikisi de günlük bazda kullanılmış oluyor bu tablolarda. EMA'ları nasıl yüklediğimi bundan önceki 2-3 altcoin videomda sizlere gösterdim. Onlara bakarsanız hemen görebilirsiniz arkadaşlar. Zcash'te bir karar aşamasında olduğumuzu görüyoruz. Şu anda EMA'larımızın ikisinin de altındayız. Şu alçalan tepelerin üstüne trend hattı çizdim. Şu trend hatlarını biraz daha geniş çiziyorum. Çünkü özellikle altcoin'lerde arkadaşlar çok fazla iğne oluyor. Bazıları da trend hatlarına iğneler tarafından bakıyor. Bazıları gövdeler tarafından. İkisini de eğer mümkünse alanın içine almak, ki buralarda mümkün olduğunu gördüm. O yüzden böyle alan oluşturuyorum ki iki ihtimalde de kırılması durumunda ikisini de kıracağı için momentum yaratacak bir faktör olur diye düşünüyorum. Şu anda altımızda 60-61 seviyesinde bir desteğimiz var. Aynı zamanda da şu yükselen dipleri birleştirdiğimde karşılaştığım bir destek var arkadaşlar. O da 55-80 ile 54-70 seviyelerine denk geliyor. Şu anda bu alana en kısa vadede sıkışmışız gibi gözüküyor. Zcash'te doğru olacak strateji bence bu trend hattının üstüne, ki aynı zamanda EMA'ların da üstüne çıkmış olacağız. Bunun üstüne çıkılması durumundaki 70 seviyelerine denk geliyor. Yani 70'in üstünde günlük mum kapatılması durumunda bu temkinli olan yaklaşımdır. Bazı traderlar kırdığı gibi girerler. Günlük kapanışı beklemezler. Biraz daha risk faktörü yüksektir. Çünkü yukarıya çıkıp aşağıda kapanıp satışlar devam edebilir. O yüzden ben her zaman günlük kapanışı beklemenizi tavsiye ediyorum. Elbette günlük kapanış olana kadar ama harekette olmuş olabiliyor. Dolayısıyla bu biraz risk alma becerinize bağlı bir şey. En temkinlisi günlük kapanışı beklemektir ama kırılma olduğunda da gün içinde de girebilirsiniz. 70 seviyelerinde girilmesi durumunda bence birinci hedef 75-69. Şu seviyelerde girdiğimizi varsayıyorum, girebildiğimizi. 75-69 ki hemen hemen %8'lik bir trade demektir bu. İkinci hedef ise 86-94 olarak düşünülebilir. O da %23'lük bir trade demektir. Bence oldukça makul bir hedeftir diye düşünüyorum. Üçüncü hedef olarak da 97 seviyelerini elbette düşünebiliriz. Ama şu iki hedefte kalmak, büyük oranda da bu iki hedefte karları almak bana göre daha doğru strateji olacaktır arkadaşlar. Bu alt desteği yitirmemiz durumunda ise çok daha aşağılara doğru bir satış baskısıyla karşılaşmamız mümkün. O da bizi hemen hemen 47 seviyelerine kadar düşünebilir. Ama şu anda bu şeyin, şu desteğinin de 60-61 ve bu trend hattımın da üstündeyim. Dolayısıyla şu anda yukarı yönlü bir hareketi beklememem için hiçbir sebep yok. Ama bu hareket dediğim gibi buranın kırılmasıyla kendini teyit edecektir diye düşünüyorum.
Devam ediyoruz arkadaşlar YFI ile. YFI'de de Zcash'e benzer bir yapı var aslına bakarsanız. 19 Aralık'ta en son videomuzu çektiğimizde şu alçalan tepelerin oluşturduğu trend hattının birazcık altından reddedildiğini görmüştük. Nitekim takip eden satışlar bizim uzunca bir zamandır tablomuzda olan 19.321, 18.233 desteğinden destek bulduğu. Bunun hemen üstünde ise 22.173 ve 21.235 seviyeleri vardı. Burasını üstüne çıktıktan sonra desteğe çevirdiğimizi görüyoruz. Şu anda bu destek ile EMA'ların arasına sıkışmış durumdayız. Bu desteğin üstünde kalmamız durumunda EMA'ların üstüne de çıkacağımızı varsayabiliriz. Birkaç gün bunun üstünde kalmak bizi EMA'ların üstüne muhtemelen çıkaracaktır. Ama YFI'de de bence trade'e girmek için tekrardan bu trend hattının kırılmasını beklemek mantıklı olur diye düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde bu trend hattının kırılması demek 26.648'in üstüne çıkmak demektir. Böyle bir şey olması durumunda birinci hedef 31.668 olarak bir trade'e girilebilir. İkinci hedef olarak da 39.772 seviyesini düşünülerek bu trade devam ettirilebilir arkadaşlar. 44.000 seviyelerinde de önceki all time high seviyesi de bir trade hedefi olarak düşünülecek olsa da bence bu iki hedefi de elimizdekileri boşaltmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. YFI gerçekten bu tip kırılmalarda kuvvetli momentum görebildiğimiz bir varlık. Açıkçası ben bunun üstünde bir kırılma olursa bir kısım trade portföyümle buna girmeyi düşünürüm. Onu söylemiş olayım. Aşağıdaki desteklerim bunlar. Bu ikinci en alttaki desteğim, yani şurada çok etkili olmuş olan 19.321 ve 18.233 desteğimi yitirmem durumunda ama YFI'de arkadaşlar şu yükselen dipleri oluşturduğu, birleştirdiğimde oluşan trend hattına kadar çok kuvvetli bir desteğim yok. Yani şurada bir paralel desteğim olsa da hemen hemen 12.876 seviyesinde, o da hemen hemen zaten trend hattıma denk geliyor. Ama bunları yitirmediğim müddetçe yukarı kırılma ihtimalim bunda da daha yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama tabii ki burada dikkat ederseniz alt konuştuğum paritelerin özelinde değerlendirmeler yapıyorum ama bütün altcoin'lerin Bitcoin dominansına, dolayısıyla Bitcoin'e bağlı olduğunu da unutmamak lazım. Burada tabloda ne görürsek görelim, Bitcoin'de ekstrem satışlar veya ekstrem yukarı yönlü hareketler görürsek bunlar baskılanmaya devam edecektir.
Arkadaşlar bunu da hatırlatmış olayım. Gelelim 3. paritemize, Waves'e. Waves arkadaşlar son aylarda oldukça kuvvetli momentum gösteren varlıklardan biriydi. Nitekim burada konuştuğumuz Fibonacci'ye dayalı olarak konuştuğumuz 9.31-8.95 seviyelerinden reddedilmiştik. Şu anda burada ciddi kar satışları var. O yüzden burada diğerlerine oranla kısa vadede biraz daha negatif bir tablo görüyoruz. Şuradaki 19 Aralık'ta çektiğimiz videoda 21 EMA'nın altındaydık. Şuranın destek olarak çalışmasını bekleyebileceğimizi söylemiştik. 7.22, 7.07 seviyesini, ama orayı yitirdikten sonra arkadaşlar satışların hızlandığını gördük. Nitekim EMA'ların altına düşsek de buradan bir sekme gördük ama şu direnç alanının oldukça kuvvetli durduğunu görüyoruz. Burada kritik olan şu anda 5.85-91 seviyesi, yani önceki sekmenin olduğu dip seviye. Bunun altında günlük mum kapatmamız durumunda arkadaşlar satışlar muhtemelen biraz daha hızlanacaktır diye düşünüyorum. O zaman izleyeceğim alan önceki zirve seviyesi olan 4.81-4.42 seviyesi olacak şu aralık, ki bu aralığa 4.56 ve 4.77 seviyelerine denk gelerek Golden Pocket'te eşlik ediyor. Dolayısıyla bu yeşil alan bunun altında günlük mum kapatıp alçalan bir tepe yaratmam durumunda izleyeceğim ve ağırlık verdiğim destek alanı olacak. Bunun üstünde kalabilir isem üstümde EMA'lar direnç vermeye devam edecek kısa vadede, çünkü üstümdeyken direnç, altımdayken destek olduğunu gördüğüm varlıklar, indikatörler. Bunların EMA'ların da hemen üstünde 7.22 7.07 seviyesi tekrardan direnç olarak karşıma çıkacak. Ben açıkçası Waves'ten şu anda uzak dururum. Çünkü zaten hali hazırda büyük bir kar realizasyonu yaptı. Şu anda satıcılar biraz daha kuvvetli gibi gözüküyor ama girilmek istenirse bence makul olan strateji 7.22'nin üstünde günlük mum kapatması durumunda şu yukarıdaki hedefi, yani önceki tepe noktası olan 9.31.27 ile 8.95.23 seviyelerini hedefleyerek bir trade'e girilebilir diye düşünüyorum ki o da %26'lık bir trade demektir. Makuldür ama bence buradaki kar realizasyonu ve satıcıların güçlü olmasından dolayı bence risklidir. Bunun üstüne çıkabilinmesi durumunda bir şekilde o zaman yine Fibonacci'den destek alıyoruz arkadaşlar. Fibonacci Retracement'tan bu tepeden bu dibe bunu çektiğimizde 1.618 seviyemiz 11.72'lere denk geliyor. Dolayısıyla bunun üstüne çıkmamız durumunda, burada bir yükselen tepe yapmamız durumunda 11.72 seviyesini hedefleyecek bir hareket daha görebiliriz kanaatindeyim Waves'te. Devam ediyoruz.
Dogecoin'e. Dogecoin de son zamanların oldukça kuvvetli olanlarından bir tanesi. 19 Aralık'ta çektiğimiz videoda da EMA'ların üstünde olmasından ve aynı zamanda momentumundan dolayı kuvvetli olduğunu ifade etmiştik. Burada bir alçalan trend hattımız vardı. Alçalan trend hattının da hemen altında sıfırları okumayacağım. 4 41-45 ile 40-61 seviyelerinde Golden Pocket'imiz olduğunu konuşmuştuk. Dolayısıyla burada hem Golden Pocket'ten hem de trend hattından dolayı bir baskıyla karşılaşmamız mümkün olabilir demiştik 19 Aralık'ta. Ama takip eden günde kırdığımızda zaten kırma ile beraber kocaman bir momentum gördük. Üstümüzde izleyeceğimiz dirençler olarak sırasıyla 47-64 ve 50-63 seviyelerini konuşmuştuk. Nitekim 47-64'ün üstüne bir iğne atsak da buranın çok kuvvetli bir direnç verdiğini gördük. Trend hattında altına düşmüşüz burada, hatta 21 EMA'dan ve aynı zamanda 38-12, 37-13 seviyelerine denk gelen şu paralel destek alanımızdan destek bulduğumuzu görüyoruz. Burada bu destek olduktan sonra momentum devam etmiş. Fibonacci 0.786'nın üstüne kendimizi attıktan sonra da buradan destek bulmuşuz görüyorsunuz. Dolayısıyla Fibonacci alanları şurada her ne kadar direnç vermese de halen daha geçerliliğini koruyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Dogecoin'de üstümüzde sadece teknik olarak konuşabileceğimiz seviye aslına bakarsınız reel olarak 50-63 seviyesi ve onun üstünde de şu bu tablolama Binance'e girdiği tarihteki ilk seviye olan 55-56 diyelim ki bence gerçekçi bir şey değil bu, onu söyleyeyim. Özür diliyorum, ilk girdiği seviye değil, başka bir pariteyle karıştırdım. Önceki tepe noktası olan 56 seviyesi olacak. Yani 50-63'ün üstünde günlük mum kapatmamız durumunda 56 seviyesi hedeflenerek bir trade'e girilebilir. Ama bu da aynı Waves gibi hali hazırda momentumunu yapmış bir varlık. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka temkinli olmak gerekir diye düşünüyorum. 56 seviyesinin üstünde de Fibonacci 1.618'i izlememizin mümkün olacağını düşünüyorum. O da bizi hemen hemen 67.46 65.91 seviyelerini hedefleyecek bir momentum yaratabilir. 56 seviyesinin şu önceki tepe noktasının kırılmasıyla beraber izleyeceğimiz alan 1.618 seviyesine de Fibonacci seviyesine denk gelen bu bahsettiğim alan olacaktır. Arkadaşlar Dogecoin'de oldukça kuvvetli duranlardan bir tanesi. Gelelim STX'e. STX'te 19 Aralık'taki çektiğimiz videoda şu 0.3115 seviyesinin üstünde kalması durumunda yukarı yönlü momentumun devam edeceğine inandığımızı söylemiştik ama üstünde kalamadı. Hemen o konuştuğumuz gün altında günlük mum kapattı ve satışlar devam etti. Şu trend hattı şurada Ağustos 2020'den gelen trend hattının önemli olduğunu konuşmuştuk. Aynı zamanda burayı EMA'lar da destekliyor gördüğünüz üzere.
Tam olarak bu trend hattından destek bulduk. Yukarı momentum devam etti. Ne zaman ki zaten 0.3115'in üstünde tekrar günlük mum kapattığımızda burada aynı zamanda bir yükselen tepe de yapmışız. Öncekine oranla tekrar buradan destek bulup yukarı yönlü momentumu görmüşüz. Burada hatırlarsanız arkadaşlar elimizde bir veri olmadığı için yine Fibonacci'den destek almıştık. Bu tepeden bu dibe, özür diliyorum. Bu tepeden bu dibe Fibonacci retracement'ı uyguladığımızda 1.618 0.4326'ya denk geliyordu. Onun birazcık üstüne birazcık altına öyle yapıyoruz biliyorsunuz. Bir alan çizdik ve bu momentum tam olarak buradan reddediliyor günlerdir görüyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla burada eğer elinizde STX varsa bir kısmını burada satmak mantıklı bir strateji olacaktır. 43.92'nin 44 diyebiliriz. 0.44'ün üstünde günlük mum kapatılması durumunda bence 2.618 seviyesini hedefleyerek, yani 0.6154 seviyelerini hedefleyerek bir trade imkanı olabilir diye düşünüyorum. Ama bu da hali hazırda momentumunu yaratmış bir varlık olduğu için bu trade'in birazcık temkinli yapılmasını sizlere tavsiye edebilirim arkadaşlar. Fibonacci seviyelerimizi en son konuştuğumuzda bunu bir farazi olarak konuşmuştuk ama net olarak çalışmış olması da aslına bakarsanız bir ders de olmuş oluyor. O yüzden bunun olmasından bu anlamda da oldukça mutluyum. Sizlere bir şeyleri göstermiş, öğretmiş olduk bu vesileyle arkadaşlar. Gelelim HBAR'a. HBAR'da da bir üçgen yapısı içine sıkışmış gibi gözüküyoruz. Bu üçgen yapısından muhtemelen en geç 10 Ocağa kadar çıkacağız gibi gözüküyor. Bunda da EMA'ların altındayız ama burada yükselen diplerin oluşturduğu trend hattından destek bulmaya devam ediyoruz. Burada da HBAR'da da aslına bakarsanız güzel trade imkanı yaratabilecek bir şey. Ben açıkçası düşünebilirim bunu, onu söyleyeyim çünkü hali hazırda hareketini yapmamış ama bu trendi kırması durumunda yukarı yönlü hareket görmemizin mümkün olduğunu düşünüyorum. HBAR'da da hemen hemen 0.3464 seviyesinin üstüne çıkmamız durumunda bir trade'e girilebilir bu yapı kırılacağı için. Birinci hedef bu, birinci hedef burası olacak. Birazdan hedefi söyleyeceğim. İkinci hedef de burası olacak. Dolayısıyla birinci hedefte %12'lik kar, ikinci hedefte de %34'lük kar bırakabilecek bir trade imkanı yaratabilir. Birinci hedefimiz 0.3960 ile 0.3895 seviyesine denk gelen bu alan. İkinci hedefimiz ise 0.4695 ile 0.4606'ya denk gelen bu alan olacak. Bu da kırması durumunda momentum beklediğim trade için değerlendirmenin mantıklı olabileceğine inandığım bir varlık. Peki bu aşağıdaki Trend hattımız yani 0.30-39 ile 0.29-50 seviyelerine denk gelen bu trend hattımız aşağıya kırılırsa altında günlük mum kapatırsak o zaman arkadaşlar HBAR'da 0.2386 0.2249 seviyesine kadar kuvvetli bir destek olduğu kanaatinde değilim. Oraya kadar satışların devam edebileceğini düşünüyorum. Ama bu trend hattının üstünde kaldığım müddetçe yukarıya kırılma ihtimalinin daha mümkün olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar EMA'lar ve şu trend hattı baskılasa da arkadaşlar bakalım önümüzdeki günler ne olacak? Yukarıya kırılması durumunda trade edilebilir. Aksi takdirde izlemekte fayda olacağını düşündüğüm bir varlık, onu söylemiş olayım. Gelelim COTI'ye. COTI'de de yine alçalan tepelerin oluşturduğu bir trend hattı baskımız var. Aynı zamanda 0.51-51 seviyesine denk gelen paralel bir direnç hattı baskımız var. Aynı zamanda EMA'ların bir baskısı var. Burada arkadaşlar 0.51-51'in üstünde günlük mum kapatmamız durumunda muhtemelen yukarıdaki trend hattını deneyecek bir momentum oluşacaktır diye düşünüyorum. Bu trend hattının kırılması durumundaki 0.59-73 seviyelerine denk geliyor. 0.59-73 seviyesinin üstüne çıkabilmemiz durumunda önce %14'lük hemen hemen bir trade, takip eden süreçte de %47'lik bir trade, iki tane hedef düşünülerek görülebilir. Birinci hedefimiz bunun üstüne çıkılması durumunda trade'e girmenin mantıklı olacağını düşünüyorum. Birinci hedef 0.69-40. İkinci hedef ise 0.90 seviyeleri olacak. Arkadaşlar bu tabloları güncel olarak TradingView'a yükleyeceğim. Dolayısıyla izleyebilirsiniz. Burada aynı zamanda da yükselen diplerin oluşturduğu bir trend hattım var. Hemen altında da şurada 0.42-73 ve 0.39-95 seviyelerine denk gelen bir destek hattım var. 0.39-95 seviyesini yitirmediğim müddetçe bunda aşağıda endişe edecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ama tercihen bu trend hattının üstünde kalmasını beklerim. Arkadaşlar onu söylemiş olayım. Bu trend hattının üstünde kalabilmesi durumunda ve bunun üstüne çıkabilmesi durumunda dikkatli izlenmesi gerekir. Trend hattını üstüne kırarsa trade'e girilebileceğini düşünüyorum. Bu iki hedef düşünülerek arkadaşlar. Gelelim BAND'e. BAND çok uzunca bir zamandır oldukça ölü hareketler yapan bir varlık. Ama yine de şu desteğimizin üstünde kalması sevindirici. Şurada 23 Aralık'taki özellikle çok kuvvetli satış bütün altcoin'lerde görmüştük biliyorsunuz Ripple'dan dolayı. Şurada yükselen diplerin oluşturduğu trend hattına bu 23 Aralık'taki satışların riayet ettiğini görüyoruz. Şu anda da 5.45-11 ile 5.05-05 seviyesindeki paralel destek alanına riayet ediyoruz. 22 EMA'nın da altındayım.
Bu EMA'ların üstüne çıkılması durumunda belki kısa vadeli bir trade düşünülebilir. Yani üstünde günlük mum kapatılması durumunda arkadaşlar şu 7.47.19 seviyesi hedeflenerek bir trade düşünülebilir ama burası oldukça kuvvetli bir direnç alanı, onu söylemiş olayım. Bunları EMA'ların üstüne çıkmadıkça da bir trade düşünmenin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama asıl trade'in 7.47.19'un üstüne çıkmamız durumunda, bunun üstüne günlük mum kapatmamız durumunda olacağına inanıyorum. O zaman iki tane hedef var. Birincisi 10.32.05 ile 10.52.12'ye denk gelen şu hattı hedefleyen bir hedef olacaktır. Şuralarda girmemiz durumunda ki %35'lik bir hedef demektir. İkinci hedefimiz de burada Golden Pocket'i hedefleyen, Golden Pocket'i baz alan ikinci hedefimiz ise 12.69.33 ile 12.22.99 seviyesini ne denk gelen alan olacaktır ki buradan bir trade'e girmemiz durumunda hemen hemen %58'lik bir hareket demektir. Bu ben açıkçası burada trade'e EMA'ların üstüne çıktıktan sonra değil, bunun üstünde günlük mum kapattıktan sonra girmeyi tercih ederim kendi adıma. Devam edelim Walton'la arkadaşlar, WTC ile. WTC'de şurada yükselen diplerin oluşturduğu bir trend hattına riayet ediyor. Bu trend hattının üstünde kalabilmesi durumunda WTC muhtemelen 0.30 seviyelerine denk gelen şu paralel direnç hattından ilk olarak direncini görecektir. Onun hemen üstünde de zaten EMA'larım var. WTC'de de arkadaşlar bundan önceki birçok paritede söylediğim gibi yine alçalan tepeler var. Bu alçalan tepelerin kırılması durumunda bir trade'e girmenin mümkün olacağını düşündüğüm bir varlık, bana göre güzel gözükenlerden bir tanesi. Bu trend hattı önümüzdeki günlerde kırılması durumunda hemen hemen 0.34'lere denk geliyor. 0.34 seviyesi kırıldıktan sonra önce 0.4286 seviyesini hedefleyerek bir trade düşünülebilir. O %23'lük bir trade'tir. Onun kırılması durumunda ise Golden Pocket ve paralel direnç alanım olan 0.55.05 ile 0.57.90 seviyesini hedefleyerek ikinci bir hedef düşünülebilir arkadaşlar. Bu da bana göre benim radarımda olan kırılması durumunda bir miktar almayı planlayacağım bir varlık olacaktır. Bu trend hattını kırmamız durumunda ise arkadaşlar şuradan gelen daha uzun boylu bir trend hattımız var. O da 0.2385'lere denk geliyor. Burayı yitirirsek şuranın destek vermesini beklerim ama şurayı yitirmek çok isteyeceğim bir şey değil. Şu anda izlemeyi tercih ederim ben bu varlıkta. Dediğim gibi trend hattı kırılırsa bir trade düşünebilirim arkadaşlar. Gelelim son olarak AVAX'a. AVAX'ta 1-2 gündür yukarı yönlü momentum gördüğümüz bir varlık. Uzunca bir müddettir alçalan dipler yapıyor. Aslına bakarsanız kısa vadede bir ayı trendinin içinde alçalan dipler ayı trendlerinde görmeye alışkın olduğumuz şeyler. EMA'ların şu anda an itibariyle üstüne çıkmış durumdayız.
EMA'ların üstünde günlük mum kapatılması durumunda arkadaşlar 4.48 ve 4.33 seviyeleri hedeflenerek bir trade düşünülebilir. Yani mesela şu olduğu haliyle günlük mum kapanırsa şurada bu alan hedeflenerek bir trade'e girilebilir. Ama bana göre AVAX'ta asıl momentum 4.48'in üstünde günlük mum kapatmak durumunda önce 5.32'yi hedefleyerek bir trade, sonra da 6.99 seviyesini hedefleyerek bir trade yapmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriklerimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.